Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ark Primal Fear'ın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçen bölümümüzde Rudolph evcilleştirmiştik. Ben kayıt dışı şu Trike'ı ve şu ikisini evcilleştirdim. Bunlarla Trike'la şey kastım, meyve kastım falan. Şununla metal, taş, çakmak taşı falan kastım. Bir de şurayı örttüm şunun üstünü. Bakın şöyle. Artık sera etkisi daha fazla ve şeylerimiz büyüyor. Böyle eğilerek girmemiz lazım. Bakın burada havuç vermeye başlamış. Şu biraz daha fazla veriyor. Bu farklı. Neyse olsun. Tamam. Bunlar da yavaş yavaş başlar zaten meyve vermeye. Çok güzel. Böyle daha iyi oldu şu an. Evet. Şimdi gelin beraber ilk toksik hayvanlarımızı evcilleştirelim. Şuradan toksik bulut 2 tane yapabiliyor muyuz? Evet. Şuradan 2 tane yapalım. Ondan sonra beraber gidelim. Şeyleri alalım. Adını siz getirin. Bence ilk başta dodolardan başlayalım. Çünkü bize yumurta da lazım olacak. Onlardan yumurta alalım. Ondan sonra yeniden şey yapabilirsek daha yüksek toksik canlılar evcilleştiririz. Şimdi bir dodo bakalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Şuradan toksik dodo diyelim. Arasın. Bize dodonun seviyesi çok önemli değil. Şöyle yakınımızda olsun yeter. Bakalım yakınımızdakiler de bayağı düşükmüş. 520 var, 80 var. Şu 520'ye gidelim. 80 çok düşük ya. Onu da almayalım tabii ya. Şimdi şeyi aldık mı yanımıza biz? Kibble'ımızı aldık mı? Bakalım kibble'ımızı aldık. Zaten sadece kibble isteyecek. Başka da bir şey lazım değil. Zaten bayıltmak için her şey yanımızda. Rudolph'umuza binelim ve hızlı bir şekilde Dodo'muza doğru gidelim. Bu Rudolph çok iyi oldu ya. Hem çoğu yüksek levelli güçlü canlıları bununla öldürebiliyorum. Hem seyahat için iyi. Şöyle sağ tık yaptığımız zaman hızlı hızlı gidebiliyoruz. Tam olarak nerede? Herhalde geldik sayılır. Ha, şuradaymış. Tamam. Bize saldıracak bir şey var mı? Şu an için görünmüyor buralarda. Buna bir tane bola atalım. Bolamda bir tane varmış. Neyse yaparım gene. Gel bakalım sen. Tamam, çok güzel. Şimdi seni bayılacağım. 340 seviye. Toksik Dodo erkek. Tamam. İçine bir tane kibble atarız buna. Şöyle. Hemen kalkacaktır zaten.
Bunları acıktıran bir şey vardı sanki. Bir iksir. Şunlardan birisi miydi acaba? Bu ne bu? Yok, bu health şey veren. Can veriyor. Tamam, zaten kalktı bizimki. Bunların üstüne de binebiliyoruz şu şekilde bakın. Şunu bayıltabilecek miyiz bakalım. Direkt öldürdü, bayıltmayı bırakın. Tamam. Ama biz bunları tabii ki yumurta için alacağız. Bu gelsin bize. Bunun cinsiyeti erkekti değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Erkek, bir tane de dişi lazım bize. Hemen bakalım. Toksik dodo ara diyelim. Erkek erkek. Kadın bir tane var 380 seviye. Ona gidelim. Yakınmış zaten buraya. Bakın şurada hemen. Hoppa. İşte buradasın. Ama şeyim yok. Durun. Hemen bir tane bola yapayım ben. Bola ne istiyor? Hiçbir şey yok yanımda. Deri, lif, saman, taş istiyor. Bunu bu şekilde şu arbaletle bayıltamaz mıyım? Deneyelim. Gel bakalım. Arbalet sana kaç tarpor verecek? Baya baya da veriyor. Güzel. Tamam. Seni arbaletle bayıltalım. Gel. Oha, o ne? Reaper gelmiş. Lan kaç kaç kaç. Reaper nereden geldi? İki tane bir de. Hey. Reaper. Şuna baksanıza. Neymiş bu? Reaper Queen 80 seviye. Kral Reaper 180 seviye. Çok fena. Biz en iyisi başka bir Dodo bakalım ya da şu Dodo'yu bu tarafa çekebilirsem bu tarafa çekeyim. Gelmiyorlar değil mi? Beni takip etmiyorlarsa sıkıntı yok. Dodom bayılmış zaten. Onun içine bir şey alsam direkt kalkınca alırım. Hemen bir denemek istiyorum. Ölmedin değil mi? Sadece baygınsın. Hayır, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç. Yavaşlatma verdi. Bu şey de yapamıyoruz. Kaçamıyoruz da. Gene vurdu. Kaç kaç kaç. Tamam, uç şöyle ha. Gel siz beni takip edin o zaman. Hadi gelin biraz uzaklaştırayım ben şunları. Gel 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 gel. Gel bu tarafa gel. Şu karşıya çıkın, şuraya, şurada kalın siz bu adada. Ha, yüzün yüzün yüzün, aferin. Tamam, siz burada kalın. Ben şuradan dolanarak, eğer takip etmezlerse tabii, şu Dodo'mu kaldırmak istiyorum. Ölü değilsin değil mi? Sadece baygın. Tamam, şu an onlar bizi görmüyor. Hemen şunun içine bir tane kibble'ı atalım. Hadi kalk, kalktı. Çok güzel, tamam. Sen de gel. Evet. Mükemmel. Hadi şimdi eve gidelim.
Reaper'lar orada kaldı. Ve evdeyiz. Şimdi bu dodolarımızı ne yapsak, bunları direkt çıkartmamıza gerek var mı? Bence direkt şunların içine atalım. Burada bunlar şey yapmaya başlasın. Yumurta üretimine başlasın burada bunlar. Zaten yumurta üretimi açık. Baksanız ne kadar çok şey toplamış. Kaka toplamış. Kaka toplamayı kapattım, baktım. Bir sürü topluyor. Sizi şöyle yukarı doğru alayım ben. Tamam. Bunlar da burada yumurtlamaya devam eder artık. Bir erkek biri dişi. Şimdi bir tane daha toksik kibble yapabiliyor muyuz? Ona bir bakacağım. İki tane değil, bir tane çeksin yeter. Bakalım. Evet, yapabiliyoruz. Çok güzel. Şundan bir tane üret. Şimdi toksik başka ne canlı alabiliriz? Zaten yumurtalıkları aldık. Şimdi şeylere bakacağız. Hangi canlıları evcilleştirebiliriz? Ona bir bakalım toksiklerden. Şuradan toksiklere gelelim. Bakalım ne varmış? Nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Blazer Buffo var. Carboniums var. Ayı var. Dire Bear. Kurt var. Grey Wolf. Dodo zaten. Megalodon. Megalodon var. Parasur var. Phomia var. Plionoscorpius. Raptor var. Toksik. Ravager. Cyber. Bu neymiş? Stigmology. Tarantula. Terör bit. Terör kuşu var. Tylo var bakın. Tylo güzel olur. Toksik X, X Raptor, X Zombie, Zombie'ye gidiyor ondan sonra. Tylo alalım mı bir tane ya? Tylo güzel olmaz mı? Bakalım seviyesi yüksek. He. Durun şuradan level diyelim. İlla ki vardır. 600 seviye var bir tane erkek. Nerede? Şunu hadi gidelim. Hadi bir toksik Tylo alalım ya. Tylo güzel olur bence. Sonra ayı da alırız. Nerede Tylo'muz? Ta ormandadır o. Şu tarafa doğru gidelim. Hızlı bir şekilde bakalım Tylo'yu okla bayıltabilir miyiz ki acaba? Başka nasıl bayıltacağız ki, değil mi? 13 tane okum var, bakalım yetecek mi? O da var şimdi. Tylo'dan tarporu da yüksek olur. Ne o? O ay Megapithecus mu bu? Alfa Megapithecus. İnanılmaz ama aşağımızda bir tane Celestial mı var? Yo. Şey. Adını getirin. Diğeri Celestial olsa gene iyi. Daha neyse biz Tylo'ya geldik. Tylo'muz ağaçta mısın yoksa üstümüze atlamasın? Ağaçta herhalde bu. Burada çok tehlikeli şeyler var. Şimdi Tylo'muz şurada.
Yukarı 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 yukarı. Bizi öldürecek ya. Bu ne ki bu? Valla burada ben Tylo'yu bayılsam alabilir miyim onu da bilmiyorum. Çünkü etrafta acayip canlılar var. Ha şu işte bakın bunu yapan. Spirit Tylo. Bu da 400 seviyeymiş ama bize şu lazım. Bir deneyeceğim. Aa, tutmadın mı? Tamam, bir tane vurduk. Ama Tarpor neredeyse hiç gelmiyor gibi. Seni daha yüksek bayıltacak ne var acaba? Şu an onu düşünüyorum. O da boşa gitti zaten. Şu Spirit Tylo çok fena. Hadi. Lan buraya çıkabiliyor musun sen? Şuraya insen. Ama bunu böyle bayıltamayız ki biz. Yani bayıltırız ama çok uzun sürer gibi. Mızrakla vursak. Nereye gitti o? Tylo. Gel. Tamam. Sen ona vur, ben de sana vurayım.
Olmazsa eve gider getiririz ya. Zaten şey var. Dördü ver tam buraya sıkışmış gibi sanki. Yok. Ben eve gideyim. Biraz ok yapıp getireyim. Gelelim hemen. Ya da daha sağlam bir şey varsa onu getiririz. Gene buraya ışınlanırız ya. Zaten yeri belli. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Şuradan bir bakalım. Bayıltmak için üstümüzde üretebiliyormuşuz. Boşuna geldik. Şimdi gidelim bir daha. 16 tane var. O da yetişecektir ya. Okumuzu da yayımızı takalım şöyle. Ha, burada. Tamam gel. Saldırırken şunun da yapalım. Kaçmaya başlayınca okla vururuz. Ve son birkaç vuruş. Hadi. Tamam. Hele şükür. Tamam sonunda. Sonunda bayılttık bunu. Ben de pasifte kal. Hiçbir şey şunu yemeden hızlıca içine kibble'ını atalım. Nereye gitti o? 23 metre uzaklaştı. Nereye uzaklaştı? Ha burada. Tamam. İçine attım mı ben seni? Atmışım tamam. Hadi. Şu robot ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor o? Tyro'ya vuruyor. Nerede o robot? Geber. Hadi ya. Şu hale bakın. Şu ayı ne bu? Primal Dire bir. Tylo'yu öldürdü ya. Of of. Nereden çıktı ki şimdi bu ayı ya? Vallahi şuna bak ya. 57 milyon canı var. Bunu öldüremeyiz ki biz. Ama benim Tylo'mu öldürdü. Ya vallahi yazık etti baksanıza Tylo'ya ya. Neyse. Sağlık olsun. Başka bir Tylo buluruz ama öncelikle biraz hazırlık yapmam lazım. Biraz ok mok yapayım. Ondan sonra geleyim başka bir Tylo bulalım. Ulan ayı, ulan ayı. Merhaba arkadaşlar. Ben geri geldim. Tylo'yu evcilleştiremedik. Bir tane ayı gelip öldürdü. Şimdi yeniden gideceğiz. Bayağı bir hazırlık yaptım ben. Hazırlandım. Şöyle şu dartlardan yaptım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Daha iyi herhalde bunlar. Bakın. Toxic Tranquilizer Dart diye. Evet, bayağı bir 2 saattir uğraşıyorum burada bunun parçalarını, malzemelerini toplamak için. Bu var yanımızda. O zaman bir tane şey yapalım şimdi. Kibble. Kibble isteyecek bizden. Şundan bir tane getir. Kibble'dan. Tamam, şundan bir tane yapalım.
Şöyle gel. Tamam, şunlardan yaptım bir sürü. Bunlar dart yapmak için bunlar lazımmış. Şimdi Kibble'ımızı da aldık. Tylo'yu alacağız. 600 seviyeyi öldürdü ama 500, 580. Bir tane vardı herhalde 580. Bakalım ona bakacağız şimdi. 560 var bir tane. En yakın. O da ta neredeymiş? Neyse gideriz ya. Rudolph'umuz var. Bütün zırhlarım kırıldı. Ben şu an çıplak geziyorum ama sadece kafamda şu bir tane şeyden düşen kask var. Bunu takıyorum şimdilik. Böyle demir zırhlar düşerse eğer şeylerden falan. Buradaki şu Apex'tir, Alfa'dır böyle hayvanlar var. Onlardan düşünce giyerim artık. Deri zırhlar takıyorum kırılıyor. Takıyorum kırılıyor. En iyisi bu demir zırhlardan düştükçe onları kullanmak daha iyi bence. Şurada ejderhalar var arkadaşlar. Biraz çok tehlikeli. Neyse gidelim bakalım Taylo'ya. Evet, Taylo'muzun olduğu yere geldik. Çöl gibi bir yerde bu. Tam olarak nerede? Şurada, aşağıda. Şu. Bizim Taylo'muz bu. Şimdi silahımızı deneyeceğiz. Bakalım işe yarayacak ne kadar tarpor veriyor onu merak ediyorum şu an. Taylo'muz burada. Oo, bayağı bir tarpor veriyor. Neredeyse 10K'dan fazla tarpor veriyor bir tanesi. Bir saniye. Burası bayağı karıştı. Şunların hepsi bana saldırıyor. Ben şunları birazcık temizleyeyim şöyle. Taylo haricindekileri. Tamam. Şimdi Taylo'yu bayıltabiliriz. Bakın her sıktığımda 11K'dan fazla şey alıyor. Tarpor alıyor. Çok güzel. Bakalım Taylo'muz böyle güzel oldu ya. Bundan yapacağım artık. Şu maviden. Toksik dartmış bu. Toksik dart diye geçiyor. Bakın şimdi ve bu kadar Taylo bayıldı. Ne kadar kolay oldu ya. İlk başta ne kadar uğraştık. Dakikalarca mızrakla uğraş, şey yap. Allah öldürmüştü bizi ya. Bakın şimdi hemen kalkacak Taylo'muz. Zaten bir tane istiyor. Toksik Kibble. Bunu da yedi mi hop uyanacak. Ben şu potu bir denemek istiyorum. Bu pot acaba bunu acıktırıyor muydu? Şu var ya. Baksana şundan bir yedireyim bakalım. Ha işte bu. Tamam. Boşuna beklemeyelim ya. Şundan bir tane yedirdik mi direkt acıkıyor zaten. Ondan sonra şöyle kalkıyor bakın. 839 seviye olarak geldi. Buna şimdi eğer giydirmemiz lazım. Bir eve gidelim. Bir eğer giydirelim. Ondan sonra Taylo'muzu bir deneyelim. Bakalım Taylo'muz neler yapabiliyormuş. Ve geldik. Böyle gelelim. Bakalım Taylo Koleo eğri. Şurada demirciden üretiriz.
Nasıl yazılıyordu bu? Şu olması lazım değil mi? Evet. Tamam. Şundan bir tane çek bize. Güzel. Varmış. Şu item çekme modda o kadar güzel ki insanı hiç uğraştırmıyor ya. Yani etrafta olan şu sandıkları buraya koydum. Buradan bütün itemler onun içinde. Oradan çekiyor, üretiyor ne kadar lazımsa. Gerçekten mükemmel bir şey. Şimdi taylomuzu çıkartalım şöyle. Ve taylomuz burada. Eğerini de giydirelim. Eğer neden giymiyor yerini? Ha, bu toksik taylo. Aa, tamam. Yanlış eğer. Bununki buradan mı yapılıyor acaba? Büyük ihtimalle. Tamam tamam. Şimdi oldu. Toksik taylo yeri. Bu lazım bize. Ne eksik? Toksik deri eksik. Ha. Toksik deri 390 tane istiyormuş. Bende kaç tane var? Deriler büyük ihtimalle neredeydi? Burada mıydı? Toksik deri bende sadece 10 tane var. O zaman biraz toksik deri kasmam lazım arkadaşlar. Bu şekilde binemiyorum buna. Binmek için eğer giydir diyor. Tamam, ben biraz toksik deri kasayım geleceğim. Ben bayağı bir deri kastım. Gittim toksik pomioları kestim. Bakalım. Toksik dair bir taylo şu olması lazım. Evet. Şundan bir tane çek. Çok güzel. Şimdi oldu. Zırhı aynı mı diyeceğim? Yok, 30 veriyormuş toksiklerinki. Birazcık 5 fazlaymış işte normal Taylo zırhından. Şöyle şunu giydirelim. Evet. Toksik Taylo'muz da böyle arkadaşlar. Bakın gözleri mözleri yemyeşil parlıyor. Şöyle normal ısırık. Sağ tık yok. C de ısırıyor. X kükrüyor. Tamam. Acaba bu şey veriyor mu ki? Bayıltma. Tarpor veriyordu herhalde ya. Hemen deneyelim. Şuradaki, hatta şu şeyde bir deneyelim Carboniums'te. Normal ısırık. Bu C ile vurduğumuz zaman ha C ile bayıltıyor. Bakın direkt bayılttı. Tamam. Tarpor veriyormuş bu. Çok güzel. Şuna hiç yaklaşmak istemiyorum. Bakalım 297 K aslında bunu bayıltamaz mıyız ya? Bir deneyeyim mi bir? Şöyle bir iki tane ısırsam. Kaç kaç kaç. Canı bile gitmedi. O bizi öldürür. Baksanıza Buffon toksik bilmem bir şey diyor. Normal ısırsak Hey, çok can götürüyor. Tam kaç kaç kaç. Bir daha buna yaklaşmayalım. Kaç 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 kaç. Çok can götürüyor. Aman aman. Eyvah, beni öldürdü. Beni nasıl öldürdü? Çabuk evde de o. Beni nasıl öldürdü o? Hadi kendine gel. Eve ışınlan. Eyvah eyvah. Taylo'yu öldürmese bari. İşte o çok tehlikeli bir şeydi ya. Keşke ona öyle bir şey yapmasaydık. Gel. Hadi. Hoppa. Havada kalmış bu da. Taylo. Ha, tamam, Taylo'muz orada daha. Canlı bir şey yok Taylo'da. Çok güzel. Koş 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 koş. Taylo'yu şöyle bir kozaya alayım ben. Şu benim şey değil mi? Tamam, bir şey de yokmuş onun içinde. Ta nereden vurdu gördünüz mü? Uzaktan vurarak öldürebiliyor. Tamam neyse, biz ona bulaşmayız ya. Şöyle gelelim. Şu araziye. Tamam, burada insen. Tamam. Sen şöyle bir kozaya gel. Burada da ejderhalar var ya. Geldiğimiz yere bak ya. Şu ejderha beni mi kovalıyor? Hey. Ne bu? Alpa Wyvern. Ha, şu at da uçuyor. Bakın bakın şuna. Bundan da mı alsak? Fablet Unicorn. Şu Taylo'yu bir çıkartalım. Taylo'muzun da çok canı gitti ama ya. 10k canı kalmış. Bir kez daha vursa öldürecekti. Bize çok daha güçlü canlılar lazım. Şuna bir C atsam bayılır mı? Öldü bile. Şurada raptörler var. Biraz raptör öldürelim. Şu neymiş? Alfa raptör gel. Ha, bu üstünden alıyor değil mi beni? Şuna saldır. Saldır. Öldür bunu. Aferin sana. Hey, beni üstünden aldı Taylo'nun. Tamam. Tamam. Taylo'nu öldürdü zaten. Sıkıntı yok. 19 seviye atlamış. Taylo sana biraz can yapayım. Buralar çok tehlikeli. Şöyle en azından 100k canın olsun. Ondan sonra full hasar verelim. Tamam. Bakın şöyle oklar geliyor bazen. Şunlardan geliyor. Bunlar önemli. Şunlar işe yaramaz. Bunların hazır hali gelse alırız. Ama bu şekilde pek bir işe yaramıyorlar. Raptörler. Bunun canını doldurmam lazım. Aslında hep potları falan potları vardır. İlla ki yapılıyordur belki de. Şu infazcı. İnfazcı seni öldüreyim mi? Öldü bile. Tamam, elektronik falan veriyormuş. İyi. Bunları öldürmek lazım. Şu koca hayvanı bayıltabilir mi ki acaba? İki tane de bayılttı. Hatta öldürdü. Tamam. Çok güzel.
Bununla çok güzel kitin, keratin falan kasılır şuralarda şeylerden. Gel senden biraz elektronik alayım. Elektronik. Evet. Artık et deri ihtiyacımız kalmadı ya. Bu Tylo ile çok kolay kasabiliriz. Ama sen beni öldürme. Sen beni öldürme. Senin ne kadar çok canı var. Seni niye öldüremedim ben? Tamam, sana bulaşmayacağız. Bunu anladık. Bize şunlar lazım. O çok büyüktü o. Ha, şu Breçin'e. Şunları belki Tylon şu an çok az canı var ama. Canı biraz çok olsa canı yok. Şunlardan kitin keratin kasarız artık. Bunların da ne kadar çok canı var şunların. Tamam, çok güzel. Bakalım Tylo kasmış mı biraz? Gördünüz mü? Kitin şey. Artık bunlardan çok rahat toplayabiliriz. Neyse bunu eve götüreyim. Biraz can toplasın. Şimdi burada ölür mü ölür. Evet. Bakalım buna can potu yapabiliyor muyuz? Yapabilmemiz lazım. Baksanıza öldü, ölecek hayvan. Şu ne demiş? Helling Steve ne istiyor bizden? Amar meyvesi, Azol, Tinto, Mejo, bunların hepsinden var bizde. Tamam, şundan bir 100 tane yap. Çek şundan 100 tanelik. Tamam. Üret. 100 tane bundan yapalım. Bakalım Tylon'un canını dolduracak mı? Ya da ne kadar dolduracak? Sen bana gel. Hadi bir deneyelim. Tylo. Sen şundan yesen. Canını dolduruyor. Bakın 18K oldu direkt. Az az dolduruyor ama işe yarar. Az az da değil. Gayet iyi dolduruyor. Şöyle 10 tane yedirsek Tylo'ya bundan fullenir herhalde. Zaten 2 saniyede mi bir tane yedirilebiliyormuş. 73 78 83 şöyle 89 94, bir tane daha yedirsek 100. Şununla full olur zaten. Evet, tamam. 108K canı 19 saniyede doldurdu. Gayet güzel. Bakın şimdi Tylo'muz canı full oldu şimdi. Şimdi daha iyi oldu işte. Bizim Rudolf'umuz. Rudolf çok güzel ya. Rudolf seviyorum ben. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Bugün sizinle beraber toksik Tylo evcilleştirdik. Hatta iki tane de dodo yaptık yumurta için. Onlar bayağı bir yumurtlamış. Ben gördüm. 80-90 tane yumurtaları vardı. İyi yumurtluyorlar. Şimdi sıra büyük ihtimalle alfaya geçti. Bir sonraki bölümümüzde alfa hayvanlardan alabildiğimiz kadar alacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.